Selam arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün gene sıcak bir günde sizler için araziye çıktık. Venom 2 alan taramamızla. <clears throat> Bu araziyi biliyorsunuz, burada bir çubuk test etmiştik. Sonra bizim çubuğumuzda da şurada bir yerden bronz para bulmuştuk. Gene bugün burada başlayacağım. Artık çubuk bizi nereye yönlendirirse. Buralarda arama yapacağım. Şu üstlerde yapacağım. Yan taraflarda yapacağım. Bugün birkaç tane video çekeceğim. Tabi onları birer ikişer gün arayla sizlere yükleyeceğim. Sizler de güzelce izlersiniz arkadaşlar. Haydi bakalım başlayalım şöyle. Tekrardan bir gidelim. Şu an kameranın açısı iyi değil mi? Elim falan görünmüyor. Tamam. Bakayım. Güzel. Aziz Allah. Ezan okunuyor arkadaşlar. Sesi geliyor mu bilmiyorum ama. Burada bir kapandı. Tekrar bir bakalım. Yüzeysel bir şeyler var. Karıncalar oradan bir çekilin be. Çekilin oğlum oradan. Kaç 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 kaç. Deprem oluyor, kaç. Hadi. Kaç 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 kaç. <clears throat> Tam şuraya bakacağız, şu bölgeye arkadaşlar. Tabii şimdi yaz ayları olduğu için her yerde karıncalar var. Bunlar da yerleşim yerlerini seviyor. Tabii şimdi onlar da kış için yiyecek topluyor. Buğdaylar, şeyler, dökülen buğdayları, arpaları topluyorlar. Onlar da ekmeğinde bizim gibi. Biz de nasibimizi arıyoruz. Onlar da nasibini arıyor, topluyor. Bu arada alan taramamızdan az miktarda yapmıştık arkadaşlar. Pek fazla kalmadı. Bayramdan önce isteyen olursa bitmeden benimle iletişime geçsin almak isteyenler. Yakında bitebilir. Az bir miktar kaldı. Zaten az yapmıştık. Tabii gene ileride yapacağız. Tespit ettiğimiz yerde metal var. Bakalım çıkaralım neymiş. Karınca yok tamam. Beton gibi. Burası benim devamlı geldiğim bir bölge. Her geldiğimde de iyi kötü bir şeyler denk geliyor arkadaşlar. Bakalım çıktı mı? Zaten yüzeysel vermişti. Çıkmış.
Burada bir yerde. Evet, gördüm zaten şurada. Gümüş. Gümüş. Kim yazıyor? İsmini okuyamadım. Bakayım şöyle temizleyeyim iyice. Vallahi okuyamadım arkadaşlar. Güzel bir gümüş para. Muhtemelen Roma. Gördüğünüz gibi. Katalım cebimize. Tekrar bir tutuş yapalım. Güzel bir gümüş para bulduk. Evet, şuraya gömelim. Tekrardan tutuş yapacağız. Bakın görüyor musunuz? Karıncalı bir antik kiremit. Burası çok güzel bir yerleşim alanı. Osmanlısından, Yunan'ından, Bizans'ından, Roma'sına her şey çıkıyor. Medeniyetler üst üste gelmiş. Ben de seviyorum burayı. Bakalım şöyle tarlaya doğru bir yürüyelim. Bakalım bir şeyler bulabileceğiz mi? Hafiften de rüzgar var ama inşallah çubuğumuzu etkilemez. Bakayım şöyle. Hafif bir etkiliyor. Ama olsun, essin. Rastgele gideceğim.